Sesim geliyor mu? Uçak, uçak. Öncelikle sana sesim geliyor, geliyor. Militeriye gel. Militeriye gelir misiniz abicim? Orada Aa, çarpışalım. Benzerim, Selamlar, saygılar abi. Militeriye bekliyoruz abicim, saygılar. Sus, konuşma. O en son konuşan garip şeyler söylüyordu. Zeus, Bilal, sesim geliyor mu? Zeus, Bilal? Kardeşim ben seni kapattım mı? Bir tek seni kapatmışım ya, inanılmaz. <gülüyor> <gülüyor> Zeus, Bilal, sesim geliyor mu? <laughs> Bizi kapatacaktın abi. Geliyor abi. Merhaba kardeşim. Birlikten Kuvvet Doğan felsefesiyle tek yumruk olarak ölüm operasyonunu başlatmış bulunuyorum. Hazırsın değil mi? Hazırım abi. Tamam hayatta kal dostum. Tek parça halinde kal. Gerisi bizde. Tamam. Hs yedin sen. Hs yedin yani. Düşmen lazım. Çok bile dayandı. Abi çok kasıyor. Of, uçakta çağırdım ya, militeriye. Evet hayır. Onun kasması bu Bilal. Bu arada Bilal arkadaşlar Herkes rastgele gelmiş. denk geldi. Rastgele denk geldi tamamen. Evet. Dördüncüyü rastgele olarak bulduk. Diğer zaten arkadaşlarımızı tanıyorsunuz. Ferhat ve Frek yanımda. Utku. Abi al. A aldım. Oy. Evet benim düşürdüğüm öldü. Bilal yürü Bilal düşünecek vaktimiz yok. Sukobun da benden abi gel gel. Nerede hani nerede? hani nerede hani? 6 da var 8 de var sen 6 seviyon diye 6 al. Eyvallah bir tanesin. Hadi o zaman dalıyoruz abi. Teller dolu. ben de burada baydım birini. Bir tane şurada şurada var abi. Bayıldım. Çekin abi onu. Geldim ben. Bastı mı seni? Evet evin içinde pusuyormuş. Abi arada kaldım. Abi yardım edeyim. Nerede adam? şunu gördüm Soldan indirdim ve onu. Tamam. Soldan bir tane vektörlü silah. Bir tane daha indirdim. Buradalar abi. TGF bunlar. Hadi dalıyoruz. Dalıyoruz abi. Baydım tekrar senin senin vurduğun abi. O da orada. Hop! Aldım bir tane. Bir tane Çok aldım. Çok güzel. Abi yatıyor orada Cem abi. Onu da baydım. Çok iyi. Arkaya dönelim mi hemen? Sen bunun unutmalarını yap. Biri geldi. Ne oldu lan? Iyi. Helal abi. Bilal sana da helal. Abi mavi markladığın bina şey dolu adamlar geliyorlar tutuyorlar pusuyorlar bilginiz olsun cevdeler Tamamdır. Bilal olsun ya varlığın yeter kardeşim. Hadi Bilal gidiyoruz seni birinci yapacağız. Bir tane kaybımız var Ferhat erken ve acı i̇nşallah kaybımız. Abi. İnşallah tamam inşallah ama inanmak başarmanın yarısıdır bak geliyor bak bak. Yani hedef ben miyim tayfun. Çok güzel. Yer de orada Cem abi. Üstü. Orada derken. Çatıda çatıda burada. Göremiyorum. Ha burada. Sağ bina doluydu bu arada abi o baygın. Çok iyisin. Ben şuradaki notuna bakayım. Sayı var adam. İşaretin var mı Bilal? Ses aldıydı. Kasıyor. Geliyorum yanına abi evet. senin. Evet. Gördümce abi Çok. Son güzel. anda döndüm. Yok ya arkadaşının yanına gideceksin. Onlar seni kaldıracak. Sonra bir daha uğraş dur. Mermi harca falan. Abi, bir tane şurada. Bir tanesi şu sarı konteynerin arkasına doğru geçti abi. Aynen. Bayağı vurdum ona. Beril var bunda abi. Kullanıyorsan al abi. Benim silahım iyi şu an M4. Tamam. Ben yakın girdim buna. Sen neyim? Gördüm abi içeride. Loot yapıyor. Arkandayım abi basabilirsin. Tamam. Geldim abi bende. Dışarı çıktı galiba. Arabaya mı kaçıyor? Çok iyi. Çok, Çok iyi. Daha Bravo Bilal he. Cem abi biri daha geldi abi şurada. Geldi. Şuranın arkasında. O binanın arkasından girdi abi içeriye. Tamam geldim. Abi. Önümüz, önümüzde bir yerdeydi abi. Burada burada burada. Gel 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 benimle gelin abi. Senleyim sen neyim sen Bilal mi alacak onu? Bilal. Al Bilal. Bilal al onu. Tamam aldım ben. Bilal öldü. Bilal? <laughs> Öl ölmedin değil mi? Yok Bilal öldü adam öldü. Yok yok. He. Abi skop var mı? Yerde abi. Güzel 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 güzel. Hadi gidelim. Al abi arabayı. 35 bin uc'lik araba desenim nasıl Bilal? Çok iyi abi. <laughs> abi bir kill daha geldi. Ya, abi saniye. arabada bir boşluk var hissedebiliyor musun? Hissediyoruz Ferhat'cığım. Sensin galiba o boşluk. evet <laughs> evet. Ferhat kalbimizde yaşıyor arkadaşlar. Zaten şöyle bir şey var. Bu maçı Bilal'e ve Ferhat'a armağan ediyorum. Daha doğrusu birinci olursak birinciliği Bilal'e ve Ferhat'a armağan edeceğim. Bilal en son ne zaman birinci oldun? En son dün herhalde. Bu ha bugün değil yani. Yok bugün olmadı. Tamam tamam. Bugünkü birinciliğinin tadını çıkar. Şu an birinciyiz yani öyle düşün. Şimdiden yaşa yani onu. Sağ ol abi. Aynen abi. şöyle bir arkana yaslan abi koltukta. Dur bakayım tipine. Artıya arkaya bakarken önü kaçırdık. Benzin bitti abi, alalım bunu. Bu arada mikrofonum arkadaşlar tümünü açık onun farkındayım. Hani bazen rakibi ele geçirdiğimiz zaman, rehin aldığımız zaman sorguya çekiyoruz. O yüzden bir daha mikrofon açmakla uğraşmayalım yani. Şu an tümü açık işte. E, rakibi bir sorguya çekeriz yani. Bazen Olmaz. hani kaç kişisiniz? Amacınız ne? Bizimi takip ediyordunuz falan diye sorguya çekebiliyoruz oyunlarımızda. Bilginiz olsun. Abi şimdi arabayı sana vereyim mi? Yoksa Girip orada o içine be. Girip o tamam. içine bakayım. Vuralım abi, vuralım. Cayır cayır eller soğumadan. Bilal hazır ol. Uçak mı? Evet Bir tur daha atalım ya dön abi Aha iki tane fişek Geliyoruz Bilal hazır mısın? Hazırım abi Abi adam var abi Adam ha, var Şunun abi. Arkasında. Bunun abi. arkasında Bunun arkasında, arkasında abi Cem abi önünde şey. Eve girdi. Üst kata çıktı abi Senleyim Cem abi Atlar mı? Yere yattı o da. Ben biliyorum ya Ben biliyorum abi adam Nasıl atladı Okuyorum ya oyunu Hadi abi drop baskınına. Sağda var bir tane. Kulübede. Kulübenin orada. Çok güzel. Devam. Drop'u nereye attı ben görememiştim. Uçak uçağı takip et önümde. önümde. Önümde önümde. Tamam. Evet drop baskınına hızlı gidiyoruz. Bilal, Frek. O tam karşımızda abi. Kafa at direkt. Ya da Böyle buradan takım. da Low. oynayabiliriz. Oynayabiliriz. Çıkar. Aa çıktılar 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 Cem abi. Abi arabaya çıkardım. Gel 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 beni al. Gel abi. Bir tane gazoz içeyim ya. Çatışmadan önce gazoz içmeyi seviyorum. Kafayı atıyor muyuz? Bilal hazır mısın? Bilal silahlar otomatikte mi? Bilal. Hazırım abi. Evet, abi tam doğru olurken aciz. Cem abi. Al almışlar, almışlar. Almış gibi ya. Belki şundadır. Lan. Hoş geldiniz. Burada. Harika şoför Fred harika bir <laughs> manevrayla orada hepimizin hayatını kurtardı oha Graz'a bak. AWP 8 xi 3 <laughs> Al al AWP'yi al, AWP'yi al. Gel bundan al sen de, gel bundan alacağım yok, abi. Yok yok abi sen. Bilal sen AWM'le oynar gal. mısın lütfen? Bilal gel al şu loot'tan al AWM'yi, dürbününü de tak abi. Tamam abi. Abi daha gelenler olabilir buna bu arada hala tüsüyor. Aynen. Evet, güzel gidiyoruz Bunlar. tamamdır arabayı alalım gidelim abi. Hadi Bilal gazozunu falan, gazozun yok mu Bilal vereyim mi? İçiyorum içiyorum abi var. Ha içiyor musun? Sesi şimdi geldi tamamdır. Rezon attı abi burada büyük ihtimal Bize atmadıysa bir team daha var. Red zone'a ölmemiz yok mu peki? Ne oluyor lan? He? Aa? Cem abi? Kulun var. Abi. kulun var abi. Aynısından bir tane daha var. Nerede? Gördün mü? Solda kim mi aldı? Evet. Aynen. Kili aldı. Şu an oyunda klonum mu var? Abi onu görmem lazım. Kaçırdım. <laughs> Arkadaşlar ben kaçırdım ama siz görürsünüz. Solda araba gidiyor aşağıya. Önüme çıkmayacak değil mi abi şu an? Önüme şurada çıkmayacak. şurada bak. Aynen. Bayağı uzak. <laughs> Gördüm. Yaşıyor değil mi klonum? Şu an yaşıyor. Adam vurdu. Tamam. Güzel. Bana çekmiş ya. Ee, kimin klonu abi? Burada abi. Durdu. Burada. Bravo Bilal, Bilal hayatımızı kurtardı arkadaşlar. Vallahi hayatımızı kurtardım Bilal, eline sağlık. Bir şey değil abi. Ya şu benim klonum ne ayak onu bir görsek adam mi ya? Adam geliyor sağdan abi, sağdan adam geliyor. Gördüm. Adam. E hadi ama o merminin onun kafasına değmiş olması lazım. Bilal atlat Bilal. Chris, go home. Abi kasıyor. Aşağıda adam var. Bende ama ben de büyük ihtimalle. Ya. Koşuyor. Sonunda be Abi kulonun hala yaşıyor bu arada Yine göremedim ya Yok adam vurmadı abi yaşıyor ölmedi yani He pardon <laughs> abi hep söylerim bak bu oyunda araba kullanmak ustalık gerektiriyor. Şu anda da Utku valla baya iyi bu konuda. Bu konuda da baya <laughs> iyi. Estağfurullah abi evet, sağ olasın şey. teşekkür ederim. Utku zehir gibi İzliyoruz öğreniyoruz Cem abi. Estağfurullah yok <laughs> ya. Sen yayın açıyor musun Utku bir yerde? Evet abi açıyorum. Senin abi kanalını yayın yaptığın yer ve YouTube kanalının linkini videonun açıklama kısmına bırakayım. Oradan tamam. ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bilal senin kanalın falan var mı Bilal? Yok abi. Ha iyi bari. Boş ver okulunu oku ya ne yapacaksın? Biz zamanında okumadık. Evet, evet. Yani okuduk da şöyle Hani okuduğumuz alanda ilerleyemedik. Öyle söyleyeyim. Yoksa okuduk tabii. Abi şöyle yapalım. Şimdilik hemen birimiz şu bagiyi, Birimiz sen benle gel. bagiyi alalım. Tamam Bilal, Bilal bizi takip sen et. alayım. Zaten araba görürüz tamam. birazdan. Abi Bilal'in kılına zarar gelmemesi lazım. Onu koruyoruz şu an. Yakın koruma. Ferhatcığım. Efendim şu abi. Şu an nasılsın şu an? Hani kalbimizde yaşıyorsun ya. Keyfim Ne yapıyorsun? İyi yani Keyfim kalbimiz yerine. iyi yani değil mi? Temiz hadi iyi. Hadi çok, çok hadi. iyi abi. Tamam. Evet, Buggy'den değişik hareketler. Bu tamamen oyunun bug'ıdır arkadaşlar. Yoksa Motiko ile alakalı bir durum değil. Yani biz bileli bekleyelim diye öyle bir şey yaptı. Aynen. Yavaşlama. Aşağıda olur. adam var. Ha, yok, yokmuş. Yanlış alarm. Duvarı adam sandım. Ama öyle adamlar da yok mu abi? Duvar gibi. Bir şey anlatıyorsun. Hiç böyle tepki vermiyor. Bilmiyor <gülmüyor> falan. <laughs> yani benzetmem normal yani. Ben çok tanıdım Bilal, gel Çok da öyle insanlar. Geldim. Sol tarafta adam var. Nerede kardeşim? Nerede? İşaretin var mı? Benim o benim o <gülüyor> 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 o, o benim, o adam dediğin. Yani şu an evet, hep, hepimiz adamız yani. yani. Petrol tarafında. He, petrol. Tamam, <laughs> bakalım şu abi. Petrol tarafında herhalde. Petrol tarafına dönelim Utku Bey. Ha bu tarafta. Tabii, hemen. Şu Aman, petrol. Öyle bir şarkı vardı değil mi? İçinde olma ihtimali... İçinde mi gördün Bilal? Yok, <laughs> şu tarafta çatışma sesleri geliyordu. Tamam. Ee, tamam. Görevimiz ya da görevimiz değil. Araba vurmuşlar. Sağda airdrop var aynen. Bilal'e bir airdrop aldırırız ya. Görevimiz değil abi. Gerekli Bileli kurtarmak. Abi. Bileli kurtarmak başlık. Nasıl? Abi adam çatıda. Yok abi. Cem abi, abi. Cem abi, abi. adam çatıda abi. Çok abi. güzel. Hemen, hemen basalım mı? Aha. Bas bas abi bas. Uçarak abi olaylı bir etkili bir giriş. Biz de buradayız diyerekten. Bilal gel abi Bilal. Gel, gel abi gel. neyim abi. Ya abi elim bir kere tetiğe gitmiş bulundu Bilal ya. Sana salacaktım da. Gerek yok abi. İşte bizde işte silah çek... Silah çıktı mı patlıyor abi bizde ne yapalım. Hiç çekmeyecektim onu başta girerken. Bilal sen nereden katılıyorsun? Nerede yaşıyorsun? Malatya'dan. Malatya. Evet. Doğru mu? Ha. Yaş kaç? 15. 15 güzel okuyorsun. Kaça gidiyorsun? Lise mi? Lise 2. Lise 2. Güzel. Güzel kardeşim. İleride ne evet. olmak istiyorsun peki? Var mı hayalinde bir meslek? Bir hayalini kurduğun? Hakim, hakim, hakim. avukat. Güzel. Yargı dağıtacaksın atacaksın evet. yani. Güzel. Biz de işte oyunda yargı dağıtıyoruz. Sana inancım tam Bilal. Yani sen yaparsın. İstediğin her şey olursun abi. Sağ ol abi. Yeter ki sabret, çalış, iste. Kaç saat oyun oynuyorsun günde? Bir buçuk falan. Bir buçuk saat iyi. Yani azmış. İyi yani. az derken normali o aslında. Bir buçuk saatte sana denk gelmesi peki? Bir buçuk saatte bana denk gelmen <laughs> bile. Çok iyi abi. En verimli bir buçuk Çok saatten bir, bir tanesi herhalde. Evet ya şanslı Hapağı saatlerden bir, yani. bir tanesi. Ya gerçi abi bana bu... denk geldiğinde, geldiğinde ne oldu sanki? Aman boyun mu uzadı? Boş ver. İşte biz de oynuyoruz. Aha atladı. Evet. Duydum. Adam var ayak sesi. Duydum. Zıplıyor abi burada. Atladı. Klon olabilir. Klon olabilir, olabilir, abi gerçekten. Lan benim kullanım mı burada yoksa? Abi gel üst kata çıkalım. Çatıdan aşağı atlar diye ben bekliyorum. Aa Sürekli vurdular. Zıplama... Karşı taraftan Kimi Karşı vurdular? taraftan vurdular bunu. Tamam Zıplayan. biz de onu vuranı vuralım. Kayağını ver. Birader biz bir şey yapmadık. Biz de öldürecektik ama seni başkası indirdi. Kusura bakma. Bana da sıksa ya. A few moments later. Ama göremiyorum. <laughs> abi bana da vurdu. Aha, sana da vurdu mu? Evet. <laughs> Şurada abi. Evet abi. Ha, ha, <laughs> <laughs> Uyarı ateşi açtım. Gazdan şuraya... Abi esel... Tamam. Yani gitti. Buradan kendisine selam gönderiyorum. Fear Emre. Yani kusura bakma, sona kalsaydık konuşurduk ama. Takımlaşma yapmayalım yani bu saatten sonra, olmaz. Şimdiye kadar oyundaki çizgimizi koruduk. Abi... Hileydi He, Hur, hurdaydı, hep uzak kaldık. Böyle şeylerden, takımlaşmadan falan da uzak kaldık. Hop arabanın üstüne Chuck Norris'in böyle bir sahnesi vardı be. Duraba bakmak ister misiniz? Abi benim kask tükürsen gider. Ben onu bir değiştirdim. Son 3-4 kişi kaldı. Fiir Emre saygılar selamlar he. Küsmedin değil mi? Bak oyun yani bu. Hani diğerlerine haksızlık olmasın diye ateş ettim. Abi senin klonun nerede? Ben hala onu arıyorum biliyor musun? Aa aşağıda. Klonum aşağıda gördüm galiba. <laughs> Uzaktan seçebildin mi abi? Aynen seçtim abi bak bak. Şu bir. Ha. İstersen basayım oraya abi. İstiyor. Ama zıplıyor. Son son takımsa konuşabiliriz. Son takım galiba abi. 3 4 bir abi. kişi eksik. Sen arabaya bin abi. Abi bir ateş etmeyelim Bilalcim bir ateş etmeyelim. Tamam abi. Tamam mı? Bir konuşalım bakalım kaç kişi bunlar. Galiba bitti maç. Bir. Duralım abi, duralım. Duralım şey abi. Aha. Sıkıyor. Vurun abi vurun. Aha Filahla senin klon abi. abi. Klon düştü mü? Klon düştü abi şu an klon burada. Biraz agresifmiş klon. Kaldırsın abi selam arkadaşlar ederim. Kaldır. Aleyküm selam kaldırın abi arkadaşım. Neden, neden ateş ediyorsunuz ha? abi kaldırın zıplıyorsunuz? Kaldırın beni kaldırın. Abi, benim, abi bir dakika. benim de. Benim de abi biriniz abi, zıplıyor abi. biriniz ateş ediyor. Bir kararsızlık yaşandı. Burada bomba atıyor abi. Sıkmayız sıkmayız. Abi, abi. abi hiçbir şey yapmayın. Merhaba Arkadaşlar abi. merhaba nasılsınız? nasılsın abi? İyiyim dostlarım teşekkür ederim İyiyim. sağ olun. Abi, Bir fotoğraf çekelim dur ya dur telefon. Olur abi ama silahları indirsek diyorum yani benim o biraz abi. o havayı geriyor. <laughs> abi benim, benim adım, adım da başladım. koydum karınca. Öyle mi? Aynen abi, Sen misin? Bir istiyor, düşüreyim tamam. mi seni? Bir nikine bakmak istiyorum, istiyorum ya. Yani. Bir düşüreyim mi sen İşre misin? abi. bakalım Nikine bakayım. Ha başta ama K'ler. Aynı. O ne ya? Boşluk ha, bırakmış. Öldürme mesajında değil. aynısı aynen. gözüküyor. Tamam silahları kaldırıyoruz artık. Bilal'cim indir. Sakin ol Bilal. Bizden onlar bizden aldı abi, artık, tamam. Abi bir şey diyeceğim ya. Abi, abi arkadaşınızı kaldırın. Şey atacağım. Instagram atacağım. Bir... Arkadaşınızı kaldırın abi. Kaldırız abi. Neyler ben alacağım. Ya. Atalım durdum abi. Başkan. Al abi sen fotoğrafı. Abi bir şey diyeceğim bir baksana ya. Abi şey, e, Instagram atacağım da bir şey yapar mısın bakar mısın? Bakıyorum şöyle mi bakayım? Aynen öyle abi. Sen de etiketledim abi. Abi zaten günlük hayatta her gün böyle bir sürü fotoğraf çekiliyoruz. Oyunda da fotoğraf çekildik ya. Harika oldu ya. Harikasınız abi. <laughs> abi. Başkan dur bizi de çek. Bizi de çek dağıt başkan. Bizi de çek dağıt başkan. <laughs> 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 Kim seni... çekiyor bizi? Kamera yok abi. Utku sen mi çekiyorsun? Ben, ben çekiyorum abi. Çekeyim. Üstten aldım pozisyonu. Aa, abi, abi şey <laughs> mi? Canım, <laughs> EDS falan mı çekecek bizi? Kırmızı <laughs> ışıkta geçelim. Arkadaşlar ne diyeceğim? Bak gelin patlayalım. Güzel bir kapanış hatıra. Tutun abi birbirinizi. Tut. Bu arkadaş duymuyor galiba. tut abi. Tut başkan beni duruyor. Abi tutun bu arkadaşı. Ben tutacağım Video neredeyse. Mısın? Videodayım abi şu an. Selamlar gönderin. Selam Video gönderiyorum. Abi. İzmir'den. Malatya'ya selam abi. İz... İzmir Çevik Kuvvet'e selam gönderiyorum buradan. Eyvallah abi. Selamlar. Hadi gelin patlayalım abi hep beraber. Hadi şey, abi dübü ben işte. Bombayı bizden. İzmir Aynen. Çev... İzmir gel gel. Çevik Kuvvet özeltim abi. Arkadaşlar saygılar senin. sevgiler. Hepinizin eline <laughs> sağlık. iyi oyunlar. Evet arkadaşlar. Ferhat'ın intikamını aldık. Bilal'le birlikte birinciliğe ulaştık. Bilal'in de sesi kapalı gerçi şu an. Kendisine Yine de buradan selamlar, saygılar gönderiyorum. Onunla da tanıştık, oynadık. Çok keyifliydi. Ayrıca takıma da ayrıca teşekkürler bu arada. Evet arkadaşlar toplamda da 22, 4 daha, 26, 7 daha. Ne yaptı Ferhat söyle. Abi kucağımda yeğenim var da hesaplayamıyor. Tamam neyse evet, o zaman <laughs> ben bir daha hesaplayayım. 22, 4 Zaten. daha ne yaptı 26, 7 daha. Utku sen söyle. 33, <laughs> 33 mi ya ben emin olamadım bir an. Evet 33 kille maçı tamamladık arkadaşlar çok keyifliydi haritanın 3'te birini temizledik Bilal ile birlikte damga'yı vurduk arkadaşlar maçı bayağı güzeldi videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere kendinize çok iyi bakın hoşçakalın eliniz değmişken abone olmayı da unutmayın.